Ramazan fırına atarken çekeceğim bir de.
Sonuçlar nasıl, iyi mi?
Okula gidiyorlar Ramazan. Okuldalar şimdi. Yoksa onları da götürecektim çalışmaya.
Bugün ne günlerden?
Biz mahvoluyoruz.
Bugün çarşamba değil mi?
Hafta sonu olunca bizim çocuklar bize kızıyorlar. Her hafta sonu bir iş ayarlayınız diye.
<laughs> Yani iş ayarlamayınca olmaz dedi.
Oğlum diyor, biz size çalışmıyoruz şu an diyoruz. Şu an siz bize çalışmıyoruz diyoruz. Biz size çalışıyoruz diyoruz.
Ya.
İnanmıyorlar bize.
<laughs>
Siz diyorlar, siz ölene kadar diyorlar şu an diyorlar kendiniz çalışıyorsunuz diyorlar. <laughs> Oğlum bu yaptıklarımız kime kalacak diyorum ben.